Yapsaydı ya. Bakalım neler var. Bu ne? Yayını izlemeye çalışanlar ve Jahrein. Oyunun amacı ne? Oha, şu şu kadar izleniyor. Jahrein bu muymuş tipe bak. G T A R P ne zaman? Abi Elaren. Önceden seni severdim ama bir şeyi de eleştirme şişo. Ah. Jahrein with Mira. Bu doğru. Jahrein with Alfred. Bu da doğru. Kesinlikle doğru. Şunu Mira ile denediğimde kafa attı, ağzıma sıçtı. Plebler Jahrein. Jahrein G T A R P G. Bannerlord farklı oyunlar. Kenshi ekip yayını savlar. Shrek Pollination. <laughs> Abonenin Discord saboneli text odasında yaptığı oyun arkadaşı aramak, modlarla iletişime geçmek, öneri ve şikayette bulunmak, cahnah spamlemek. Bu doğru bu arada. Bu, bu doğru. <laughs> Neden cahnah spamleniyor bilmiyorum. Jah Debate, G T A. Ya siz Jah Debate istiyor musunuz cidden? Ama bakın ülkeden, bak sadece Twitch'ten değil ülkeden banlanırız Jah Debate yaparsak. Harbi istiyor musunuz? Ciddi ciddi. Hep beraber banlanıyor muyuz? Amını sikeyim. Ya arkadaşlar Jahrein, bakın arkadaşlar bana her şeyi eleştiriyor diyorlar. Bakın bugün yine YouTube'a girdim böyle bir. Benimle ilgili ne videolar atılmış diye bakayım dedim. Ne zaman kendime işkence yapmak istesem bunu yapıyorum. YouTube'a giriyorum. Benim hakkımda at, yani benim videolarımın re-uploadlarının altında yazılan yorumları okuyorum. Arkadaşlar Reddit check yapıyoruz. Birisi şey yazmış altına. Ulan orospu çocuğu şişko, bunları İngilizce okuyup çevirisini yapmayınca havalı mı olunuyor yazmış. Abi simpler bitmiyor. Bakın hadi ben kendimi anladım. Birisi Murat abiyle yaptığımız K K H A'yı re-uploadlamış abi. Dinleyin bakın, bu çok iyi. Bu çok iyi bak, bunu iyi dinleyin. Bunu iyi dinleyin abi. Tamam, Bino Game başları gelmiyorsa atmayın. Düzelttiririm ben onu. Bunu çok iyi dinleyin abi. Oh. Abi Murat abiyle yaptığımız K K H A'yı birisi re-uploadlamış. Yorumlarda şöyle bir şey gördüm. Murat da iyi prim kasmış ha. Bu Patreon'dan para dilenen Murat değil mi? Çocuklar vaktinizi böyle şeylere boş boş harcamayın. üç saat konuşmuş iki tane ayı.
Росомаха.
Adam Murat abiye bile kaldırmış. Murat abi, Murat abi, Murat abi ya, Murat abi. Siz Murat abi bak yayını kaçıranlar için Murat abiyi bir gösteriyorum. Kardeşim yani şu adama nasıl kaldırabiliyorsun ya? Pamuk gibi adam lan bu. Nasıl kaldırabiliyorsun ya? Noel Baba Türkiye şubesi lan adam. Nasıl becerdin ya? Sonra hep aklıma şu geliyor abi. Abi aklıma hep şu geliyor ondan sonra. Şaşırmamak lazım abi. Bu ülkede Atatürk'ü sevmeyen, beğenmeyen insanlar var. Anladın mı? Hiç şaşırmamak lazım. Ya çıtayı yüksek tutmayacaksın moruk. Adam Atatürk'ü sevmiyor, anladın mı? Beğenmiyor herif. Ya, Atatürk aman. Şu herifin adını ağzınıza almayın abi yakınları falan. Böyle tipler var abi. Anladın mı? Ciddi ciddi böyle tipler var yani. Beni tabii ki beğenmeyecekler amına <laughs> koyayım. Ne yapayım yani? Adamda o lüks var yani. Herkes beni beğenmek zorunda <laughs> değil ki. Ne yapayım abi? Çok yani. O yüzden normal. I can't find my phone. Go back on your memory. My memory. <laughs> Ya şu çok iyi ya. Keep sakın. Hissettiğim P C'ye format atarım.
Росомаха.
Tam tersi olması lazım. Ee, bunu yaparsan üç yüz T L mi? Bir saat sonra. Ay bunu. Jahrein. Yaprağım hesabı ne yaptın lan ha? Abi bu çok yaşandı. Kimse ödemiyor ya. Abi yeşil. <laughs> Amına kodumun regosu.
Росомаха.
Uyuma. Uykum var. Gece üç genç yayını. What is Erzenur worth? Lastik'in nothing. <laughs> Bu güzel. Bunu beğendim. Java Pleb chatte yazıları okuyor. Amına koyayım yavaş lan. Corporate needs to find the differences between this picture and this picture. Yeah, they're the same picture. Gece ikide chat Sovyet bus boosted. Everywhere I go I see his face. Selami gece üç gençi izleyen masum ben. Ha, Selami atıyor evet abi. Cyrus'i hep Selami atıyor abi ya. Where are my <laughs> E Mira'nın da yok bu arada. Mira'nın da aldık yumurtalarını yani. Mira'nın da yok. Jahrein'i objektif eleştiren, Jahrein'e saldıran. Ha, bugün birisi bir video atmış bana Twitter'dan. Jahrein ve coin kitlesi diye. on saniyesine dayanabildim böyle. Çok güzel bir video var arkadaşlar. Gidin o çocuğun da primini yapın da. Çocuk uğraşmış o kadar amına koyayım ya. Bulun bulun bir yerlerden izleyin, like falan atın amına koyayım. Bitmiyor orospu çocukları ya. Oğlum beslene beslene bitiremediniz beni yıllardır. Ananızı sikeyim sizin ya. Ya siz sırf benim haterlarımı toplayıp Twitch'te yayıncı olan adamlar var be. Ne hater'ım varmış arkadaş, bitmiyor beslene beslene ya. Vallahi bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor ya. Bitmiyor oğlum. Bitmiyor amına koyayım ya. Ya bitmiyor abi. Vallahi yoruldum ya. Bitmiyor. Hangi sene biteceğim ben artık? Bir yiyin bitirin amına koyayım. Doyun be. Jahrein last thing he's my character. Jahrein I was too. Ah geldi. Bak geliyor. Geldi. Geldi. Buradan Lord'umu linç etmeye çalışan herkesin amına Rasengan atayım, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim Nardokun. Oh yeah, baby tell me what you want. Talk to me like you are a fucking idiot. K K H yayınlarının kimseye yararı yok. That's perfect. Hadi geldik yine. Normal day in Arab countries. Gökler verdi, gökler. <laughs> Ali'nin hikayesi değil mi bu? Adamı otoban kenarında gömmüşler amına koyayım. Kefene sarıp götürmüşler ya. <laughs> Bir hafta sonu chill yayın Jahrein. Lemler. Sikimle yüzleş altı T L başladı. Abi R P ne zaman geçecek? <laughs> Ya abi. R P hate'i çok yüksek abi Reddit'te ya. Love or hate him, he's spitting straight facts here. Yayında çıkan Miami'deki çocukların hayatlarını izliyorum. <laughs> O çocuklar birçok insanı deli etti değil mi? Sinir oldunuz değil mi? Ayar oldunuz değil mi? Bu kanalı yeni keşfettim, bayağı